Dolayısıyla yani neresinden ele alırsak alalım, ekonomik olarak bakın işsizliğin, yoksulluğun ortadan kalkmasının yolu ekonominin özerkleşmesidir. Demokratik özerklik lazım. Dilimizin, kimliğimizin özgürleşmesi için özerklik lazım. Kendi bulunduğumuz yerlerde, çoğunluk olarak yaşadığımız yerlerde Kürtler olarak, Araplar ya da Türkler olarak kendi kimliğimizle, dilimizle yönetelim kendimize. Demokrasinin gelişmesi yine bu projeyle alakalı bir şeydir. Merkeziyetçi tekçi sistemler çözüm değildir. Katı ulus devlet yapıları çözüm değildir. Çözüm yerel demokrasidir, otonomidir, özerkliklerdir, buna benzer formüllerdir. Bütün bunların gelişmesi halinde memleket bir arada kalabilir, birlikte yaşar bütün halklar, inançlar. Bizlerse bugünden daha özgür, hem kimlikler bağlamında, hem demokrasinin işlemesi, hem ekonomik, sosyal haklar, sağlık, eğitim, bütün konularda bugünden daha iyi bir yaşama sahip olacağız. Eşit ve özgür yaşama koşullarına, imkanlarına sahip olabileceğiz. Şimdi ya böyle bir yaşamı istemeye devam edeceğiz, bunun için mücadele edeceğiz ya da mevcut olana razı olacağız, teslim olacağız. Başka yolu yok. Ama şimdi bizim başarabilmemiz için bütün koşullar oluşuyor. Orta Doğu bunun imkanlarını, koşullarını yaratıyor. Bölgesel gelişmeler, bütün devletler, sistemler yenileniyor. Bunun koşulları daha fazla artmış durumda. Rojava'da işte gelişti artık. Bir sistem inşa edildi bakın. 5 yıl önceye kadar deseydiniz Suriye'de Rojava Kürdistan bölgesi olacak. Orada Arabı, Kürdü, Türk'ü herkes birlikte yeni bir demokratik sistem kuracak deseydik kimse inanmazdı. Ama bakın 3-4 yıl içinde gelişti yani. Şimdi Türkiye'de de gelişecek bu. Türkiye'de de rejim değişmek zorunda. Ama biz bu değişimi demokratik yollarla olsun istiyoruz bakın. Siyasal yollarla olsun istiyoruz. Fakat değişime direnen mevcut iktidardır. Direndikçe daha da sertleşiyor. Sertleştikçe bunun sonu kırılmayla tamamlanır. Bunun sonu kırılmadır. Katılaştıkça kırılacak. Ve başka yollarla ülke değişmek zorunda kalacak. Fakat çok kan dökülür. Çok insan hayatını kaybeder. Bunu istemiyoruz biz. Böyle olsun istemiyoruz. Demokratik yollarla dönüşümümüzü sağlayalım. Buyurun. Bunu geliştirelim istiyoruz. Başka bir şey demiyoruz. Ama Buna karşı onlar halka saldırıya devam ettikçe de ben inanıyorum halk asla teslim olmayacak. Bizler teslim olmayacağız, geri adım atmayacağız. Çünkü artık geleceğimizi görüyoruz. Bu geleceğe biz bir kere tutunduk, bir daha bırakmamalıyız, bırakmayacağız. Bunun için de bu özerklik mücadelesi, özyönetim mücadelesi, bunu inşa meselesini sadece sokakta gençlere ve çatışmaya bırakmayalım. Burada bulunan Arap kardeşlerimiz, Türk, Kürt kardeşlerimiz, önce halklar olarak şuna ikna olmalıyız. Bizim geleceğimiz bu. Birlikte yaşayabilmemizin formülü bu. Böyle bir özelliğin gelişmesini sağlamak. Bunun kimseye zararı yok, faydası var. Türkiye'de zararı yok, Kürt'e de yok, Arap'a da yok. Tam tersine yararı var. Buna ikna olmak, bunun tarafında durmak önemli. İkincisi, bunun inşa edilmesi bağlamında sivil toplum örgütleri, demokratik kitle örgütleri, siyasi yapılar hepsi hep beraber bunun için çalışmalıyız. Uzağında durmamalıyız. Uzağında durursak, sadece izlersek maalesef bütün sahayı, bütün durumu çatışmalara, silaha bırakmış oluruz. İnsanların birbirini öldürmesine terk etmiş oluruz. Bunun olmamasının yolu bunu toplumsallaştırmaktır, siyasal zemine taşımaktır, sivil toplum örgütlerinin sahiplenmesidir, geliştirmesidir. Olmazsa biz sokakta o zaman gençlerin asker polisle çatışmasına göz yummuş olacağız. İnsanların ölmesine ortak olmuş olacağız. Oradan meselenin sadece oraya saplanıp kalmamasını sağlamak bütün herkesin sahiplenmesine bağlı. Gelin beraber geliştirelim, beraber inşa edelim, örgütleyelim, sivil zeminde, demokratik zeminde örgütlenelim, büyütelim. On binler, yüz binler bunun içinde olalım. Bu bizim geleceğimiz. Sahip çıkalım. Bakın Rojava başardı, biz de başarabiliriz. Gelişebilir. Hiç kimseye düşmanlık yapmadan, hiç kimseye kin gütmeden, hiç kimseyle çatışmaya gerek olmadan kendimizi inşa edip geliştirebiliriz. Ve yarın siyasal zeminde de bunun anayasal ve yasal bir hak haline gelmesi için de her türlü baskıyı geliştiririz. Keza onun sonu böyle olacak. Bu yine gelecek, müzakerelerle son halini bulacak. Diğer türlü ne kadar çatışma olsa dahi en son yine bu ülkede Bu bir şekilde yasal ve anayasal düzene kavuşmak durumundadır. Onun için bugün eğer biz sahiplenip geliştirirsek bütün sivil yapılar, inanın ki mesele sadece hendek meselesi olmakla sınırlı kalmaz. Bunun ötesinde toplumun meselesi, toplumun sahiplendiği bir mesele döner ve kesinlikle başarabiliriz, gerçekleştirebiliriz. Bizim davetimiz bunadır. Katılın içine, geliştirin. Sizin geleceğinizle ilgili bir şeydir. Sadece bir mahallede, bir sokakta bu konuyla ilgili bir şeylerin dönmesi olmaz. Sizin geleceğinizle ilgilidir, siz içinde olun. Hep beraber geliştirelim istiyoruz. Biz bu yüzyılın halklar yüzyılı olacağına, inançlar yüzyılı, birlikte inşa edeceğimiz demokratik bir sistem yüzyılı olacağına inanıyoruz, başaracağımıza da inanıyoruz. Bir kez daha hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum.
Em jî ji hevserokê xwe re spas dikin. Hevalê hêja em ê.